Yengeç burcu ve yükselen burcu yengeç olanlar, hatta ay burcu yengeç olanlar. Bu videoda size Satürn'ün balık burcundan geçişiyle alakalı olarak çok çok detaylı bilgiler aktaracağım. Satürn 7 Mart 2023 tarihinden itibaren balık burcundaki seyahatine başlayacak. 14 Şubat 2026 tarihine kadar buradaki seyrine devam edecek. Arada Koç burcuna geçişte olacak, sonra tekrar retro yapıp Balık burcuna gelecek, sonra tekrar ilerleyecek vesaire. Bunlara dair hangi derecelerde ne zaman bu geçişler olacak, retrolar ne zaman olacak diye ben açıklamalar kısmına ekledim bilgileri. Merak eden arkadaşlarımız oradan öğrenebilirler. Ben burada daha çok Balık burcundaki seyahatine değineceğim. Çünkü yaklaşık 2 yıl burada kalacak. 25 Mayıs 2025 tarihine kadar kesintisiz olarak Satürn Balık burcunda ilerleyecek. Eğer yükseleniniz yengeçse, güneş burcunuz yengeçse ya da ayınız yengeç burcu ise Satürn sizinle üçgen açılar oluşturacağı için, yani su gruplarıyla üçgen açılar oluşturacağı için hem bahsettiğim ayınızda, yükseleninizde, güneşinizde uyumlu bir açıya geçecek. Ayrıca Akrep burcunda gezegenleriniz varsa ve 5. ev konularınız üzerinden varsa yapmak istedikleriniz ya da buradaki gelişmelerle alakalı daha akıcı, daha kolay bir şekilde halletmenize olanak sağlayacaktır. Şimdi Ay burcunuzla ilgili daha detaylı bilgileri bir sonraki görselde aktaracağım. Öncelikle burada Güneş burcunuz ya da yükseleninizle alakalı hangi etkiler alabilirsiniz, bunlara değineceğim. Öncelikle 9. evden geçişle alakalı bilgilere değineceğim. Sonrasında daha farklı detaylar vereceğim. Çünkü Satürn'ün Balık burcundaki geçişi sadece 9. ev konularını tetiklemiyor. Satürn hani çok çok güçlü etkiler taşır. Adeta burayı birinci evmiş gibi çalıştırır. Detayını hani nasıl oluyor vesaire anlatacağım. Ama öncelikle 9. ev konuları üzerinden sizlere neler yaşatabilir yükselen ve güneş burcu yengeç olanları, bunlara değineceğiz. Şimdi 9. ev bizim inançlar, dini konularla ilgili yapmak istediğimiz ibadet ve ziyaretlerimizle ilgili somut adımlarımızı ya da bu konuya ait gelişmelerimizi gösterir. Varsa bu böyle bir düşünceniz, hani ibadet ya da ziyaretleriniz, bunlarla alakalı yasal başvurularda bulunabilirsiniz. Onun dışında anlam arayışlarımız, farkındalıklarımız adına çıktığımız bir yolculuk varsa somut fikirlere ulaşmak anlamı da taşıyabilir. 9. ev kader ve alın yazımız ve ilahi yasaların bize davranış şekliyle ilgili olduğu için bu anlamda kaderle bağlantılı yeni bir sürecin somut olarak tetiklenmesi, yüksek ideallerimizi gerçek yapmak adına harekete geçmek, resmi başvurularda bulunmak, hatta gerekirse yer veya ülke değiştirmek, evden taşınmak gibi süreçleri de tetikleyebilir.
Hak, hukuk, adalet arayışlarının tetiklenmesi, haksızlığa uğranan ya da iftiraya maruz kalınan süreçlerle ilgili hak arayışında bulunmak veya hukuksal mücadele yürütmek gibi anlamlarda taşıyabilir. Burada her neyi hak ediyorsanız onu size mutlaka verecektir. Haksızlığa uğradıysanız özellikle bu süreci kullanabilirsiniz. Üniversite, yüksek öğretim ve sınavlar, akademik çevrelerden tanıştığımız kişiler ve her türlü akademik konulara dair konu başlıkları, mesleki eğitimler, yabancı kültürler, yabancı dil öğrenmek, yabancılarla ilgili yapılan işler ve anlaşmalar, dış ticaret, uluslararası hukuk gibi süreçlerde zaman zaman aksaklıklar, zorlu ve yorucu sorumluluklar olsa da bu konularda hak edilen emek mutlaka karşılığını kalıcı bir şekilde bulacaktır. Uzak akrabalar, uzun seyahatler, uzaklarda bulunan kişiler, uzaklarla olan iletişim, basın yayın, sosyal medya, eşin akrabaları, torunlar gibi konularda iletişim sorunları, küslükler, engeller ve kısıtlamalar yaşanabilir. Çözüm üretmek adına da mutlaka kalıcı çözüm yolu getirir. İkinci evlilik için ciddi ilişki fırsatı ya da direkt yasal hale gelmesi gibi bir durum da söz konusu olabilir. Üçüncü çocuk haberi alabilirsiniz. Tekrar anne baba olabilirsiniz. Üçüncü çocuğun hayatında zorluklar yaşanabilir. Bu konulara dair almanız gereken sorumluluklar olabilir. Onları yerine getirmeniz gerekebilir gibi gibi sıralayabiliriz. Şimdi az önce de söylediğim gibi Satürn'ün etkileri sadece bulunduğu evle ilgili sınırlı kalmaz. Satürn çok çok güçlü çalışır. Bulunduğu evi adeta birinci evmiş gibi harekete geçirir. Dolayısıyla burada bulunduğu evi birinci ev olarak kabul edersek haritanın tepe noktası Yay burcu olacaktır. Dolayısıyla sizin 6. eviniz olacaktır. 6. ev konuları üzerinden size sorumluluklar almanızı, kendinizi ispat etmenizi, başarılı göstermenizi isteyecektir sizden. 6. ev konuları nelerdi? Bizim hizmet ettiklerimiz, hizmet aldıklarımız, sağlığımız, beslenmemiz, çalışma hayatımız, görev ve sorumluluklarımız, rutin hayatımız, evcil hayvanlarımız, iş ve eş koşullarındaki değişikliklerimiz, çalışma arkadaşlarımızın ve çalışma ortamımızın uğradığı değişiklikler, diyet, fitness gibi uygulamalar, bütün kısaca angarya işlerimiz, temizlik alışkanlıklarımız, düzenimiz gibi konular. Burada hani varsa bu zamana kadar işte sorumluluklarınızı aksattıysanız bu konularda artık Satürn sizi kendinizi ispat etmenizi isteyecek. Yani bu sorumlulukları artık alman gerekiyor diyecek size. Bunu gösterebilir. Onun dışında bir sonraki evler üzerinden gidecek olursak 3 ev sonrası da bizim zihin dünyamız ve yeni öğrenmeye başladığımız, atılım yaptığımız konuları gösterir. Bu da sizin 11. evinize denk geliyor. Demek oluyor ki 11. ev konuları üzerinden bir Ar-Ge çalışması yürüteceksiniz. 11. ev konuları bizim Sosyal çevremiz, arkadaşlarımızı anlatır. Geleceğe yönelik hayallerimizi, ümitlerimizi anlatır. Bir çevre değiştirmek, yeni bir arkadaş grubuna girmek ya da böyle kalabalık çevrelere karışmak. Bunlar işte düşünce kuruluşları, dernekler, partiler de olabilir. Bunları da anlatabilir. Yani gidip bir siyasi partiye üye olabilirsiniz. Yeni bir topluma karışabilirsiniz. Bunu anlatabilir. Onun dışında bir projeniz varsa bunu hayata geçirmek adına hani neler yapabilirim, bunu araştırabilirsiniz. Atıyorum bir mühendissiniz, sizin bir projeniz var, bir buluşunuz var. Bunu işte ben nasıl gelir elde edebilirim, bunu nasıl değerlendirebilirim? Bununla alakalı bir görüşme trafiğiniz olabilir, bir bilgi alışverişiniz olabilir. Bunu anlatabilir. Dediğim gibi yeni bir sosyal çevreye girebilirsiniz, yeni bir arkadaş grubuna dahil olabilirsiniz. Ya da yeni bir idealiniz vardır, yeni bir hayaliniz vardır, buna dair neler yapabilirim gibi bir araştırmanın içine girebilirsiniz. Onun dışında karşıt evi 7. ev gibi çalıştırır. Burada zaman zaman karşı karşıya gelebileceğiniz kişiler olabilir. Zaman zaman burayla alakalı üzerinize düşen görevleri yerine getirmeniz gerekebilir. Burada somut adımlar atmanız gerekebilir. Üçüncü ev neydi? Bizim kardeşlerimiz, komşularımız, kan bağı taşıyan akrabalarımız, liseye kadar olan eğitim çevremiz, aldığımız kısa sertifika ve eğitim programlarımız, trafik, aracımız, iletişim cihazımız, ulaşım aracımız vesaire, bunları anlatır. Bunlarla ilgili konularda sorumluluklar yüklenmeniz gerekebilir. Bir takım değişimler yapmanız gerekebilir. Ve zaman zaman da özellikle buralarda sert gezegenleriniz varsa bazı kişilerle karşı karşıya gelebilirsiniz. Buradaki ilişkilere dikkat etmekte yarar var. Sonrasında dedik ki tabii ki üçgen açılar oluşturduğu için balık, yengeç ve akrep burcunda da kolaylık sağlayacaktır. 5. ev konuları üzerinden, yani aşk hayatınız, çocuklarınız, hobileriniz, yaratıcı faaliyetleriniz, eğlenceler, tatiller, partiler, işte kutlamalar vesaire, bunlara dair güzel bir şekilde akışta bir ilerleyiş olacaktır gibi gibi. Onun dışında eğer Satürn'ünüz balık burcunda bulunuyorsa eğer bu haritanın tamamını çalıştırır. Sadece bu evi, sadece bu durumları değil, tamamını çalıştıracaktır. Yani burada sizler için yepyeni bir, hani bu Satürn döngüsü olduğu için yepyeni bir dönemi başlatacaktır. Bütün hayatınız değişebilir. İşiniz, eşiniz vesaire hepsi değişebilir. Komple bir yeniliğin, komple bir dönüşümün, başka bir devrin habercisidir. Bunun dışında Satürn'ünüzün bulunduğu ev eğer ikizler, yay burcu ya da karşıt ev Başak Burcu'ndaysa daha dikkatli olmanız gerekiyor. Bu burçlarda olan gezegenlerinizle kare ya da karşıt oluşturacağı için bu evlere, bu konulara da dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu söyleyelim. Eğer Satürn'ünüz de buradaysa bu etki biraz daha artabilir. Özellikle devlet, yasalar, yaşlı kişiler, baba ve baba figürü taşıyan kişiler, atalar vesaire, bunlarla olan ilişkimizde ya da onların hayatındaki gelişmelere dikkat etmemiz gerekiyor. Yasalara da uyum sağlamamız gerekiyor anlamı taşıyacaktır. Evet, burada anlatacaklarım bu kadar. Şimdi geçelim Ay burcu yengeç olan arkadaşlarımıza. Unutmadan bir şey daha var. Bu kadarla sınırlı değil. Bir de özellikle şimdi Satürn Balık burcuna geçecek, evet dedik. Biliyorsunuz Satürn Oğlak burcunun yönetici gezegenidir. Burada özellikle bazı tarihler var. Bu tarihlerde Satürn'ün dispozitörü pozisyonunda Plüton olacak. Dolayısıyla Satürn biraz plütonik etkiler taşıyacak. Yani biraz daha yıkıcı etkiler gösterebilir. Bizi biraz daha zor durumda bırakabilir. O tarihler neydi? Hemen değinelim. 7 Mart 2023, 23 Mart 2023, 11 Haziran 2023, 21 Ocak 2024. Yine açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Unutabilirsiniz. Oradan bakıp not alabilirsiniz. Dediğim gibi Satürn biraz daha hani dispozitör konumda Plüton olduğu için plütonik etkiler gösterecektir. Bu da demek oluyor ki daha yıkıcı etkiler taşıyabilir. Hani Satürn normalde bu evle alakalı bizim işte karmamızı tetikleyecektir. Öğrenmemiz gereken dersler varsa bunları bize almada yardımcı olacaktır. Burada bize sorumluluklar yükleyecektir. Varsa hani yapmamız gereken neyse somutlaştırmamız gereken onlar adına adımlar atmamızı isteyecektir. Ama Satürn'ün Plüton'dan etki alması biraz daha bunun bu hani yıkıcı bir şekilde ya da daha böyle hani bizim belki üzülebileceğimiz zaman zaman durumlarla karşılaşabileceğimiz bir şekilde de yapabilir. Dikkatli olmakta yarar var. Bu özellikle belirtmiş olduğum tarihlerde. Evet, şimdi geçebiliriz. Şimdi gelelim Ay burcu yengeç olan arkadaşlarımıza. Az önce belirtmiş olduğum gibi Satürn'ün Balık burcundan geçişi size üçgen açılar gönderecek. Orada hiçbir sıkıntı yok. Yani tam tersi daha uyumlu çalışacak. Hani bunu bir kez daha belirtmiş olalım. Ama şimdi bizim hani genel önce bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ay burcumuz çok önemlidir bizim haritamızda. Bizim sevgi alışverişimizi, bizim nelere tutunduğumuzu, kök salmamızı, işte nelere tutunup hani bunlar benim için önemli, neyin üstüne neyi inşa ediyoruz bunu anlatır. Güven hissiyatımızı anlatır. Nerede kendimizi mutlu hissediyoruz, nerede güvende hissediyoruz vesaire. Bunu anlatır ve bunu sağlamak için yapmış olduklarımızı anlatır. O yüzden çok önemlidir. Hani duygularımızı anlatır. O yüzden çok çok önemlidir ayın konumu ve ayın aldığı transitler.
Şimdi sizin eğer ay burcunuz yengeçte ise bu hani size bahsedeceğim. Sadesati döneminden bahsedeceğim. Öncelikle onu söyleyeyim. Sadesati dönemi Vedik astrolojide en önemli dönemdir. Hani bizde bu kadar hani belki üstüne düşülmüyor. Elbette hani bizde de Batı astrolojisinde mutlaka anlamları var. Bahsedeceğim zaten. Ama Vedik astrolojisinde çok çok daha önemli. Şimdi siz bu Sadesati dönemini eğer önceki doğum arkadaşlarımız varsa, bu tarihten önce doğan arkadaşlarımız varsa 2003-2005 yılları arasında yaşadınız. Yani ayınızın üzerinden transit Satürn geçmiş oldu bu tarihlerde. Şimdi bu Sadesati dönemi ayımızın üzerinden Satürn'ün geçmesidir. Ama bu sadece ayın üzerinden Satürn'ün geçtiği dönemi kapsamaz. Öncesinde Satürn'ün önceki burca girişi ve sonraki burçtan çıkışı süreçlerini de kapsar. Dolayısıyla 7,5 yıllık süren bir süreci anlatır bu Sadesati dönemi. Şimdi ayımız dediğim gibi duygularımız, sevgi alışverişimiz vesaire bunları anlattığı için çok çok önemlidir. Şimdi bütün bu Sadesati dönemini siz dediğim gibi hani öncelikle Satürn'ün ay üzerinden geçişi 2003-2005 yılları arasında oldu. Sadesati dönemi de 2000-2007 döneminde toplamında hani o 7,5 yıllık süreci kapsadığı için bu dönemlerde yaşadınız. Eğer bu tarihten önce doğmuş olan kişiler varsa. Eğer bu tarihten sonra doğduysanız ilk defa yaşayacak arkadaşlarımız var. Ay burcu yengeçte olan arkadaşlarımız bu dönemi 2 Mart 2033 12 Mayıs 2035 tarihleri arasında yaşayacak. Ve önceki 2,5 yıl süreç, sonraki 2,5 yıllık süreçte elbette buna dahil. Ama bunların bir fazları var, evreleri var. Aynı hani mesela bu fazla ikinci fazı aynı geçmiyor. Bu ikinci fazı en ağır geçeni. Şimdi hepsinden tek tek bahsedeceğim. Ama belirtmiş olduğum tarihler en yoğun fazı. Yani 2 Mart 2033, 12 Mayıs 2035. Bu tarihlerde hani atacağınız bütün adımlara karşı dikkatli olmanız lazım. Şimdiden de temkinli olmakta, tetikte olmakta yarar var. Şimdi ilk fazla neler yaşanıyor onlardan bahsediyorum. Bu belirtmiş olduğum tarihlerin 2,5 yıl öncesinde yaşayacaklarınız. İçsel huzursuzluk, kendine yabancılaşma, kimlik bunalımı, bütün duygusal bağlarda zayıflık ve kopuşlar, bunalıp değişiklik yapma isteği, toplumdan kopma, yalnızlaşma, masraflar, ait olduğu çevreden uzaklaşma gibi kişinin istekleri doğabiliyor. İkinci fazda ise Asıl zorlu etkilerin görüldüğü dönem başlar. Anne ve anne figürü taşıyan kişilerle ve kadınlarla küslükler ve kopuşlar. Evlilik ve ilişkilerde araya soğukluk girmesi, duygusal mesafeler ya da bitişler, iş ve para kaybı, itibar ve güç kaybı, sağlık sorunları gibi etkiler görülebilir. Zaman zaman düşmanlıklarla karşılaşma gibi etkiler de yaşanabilir. Aslına bakarsanız kişinin olumsuz karmalarıyla yüzleştiği bir dönemi de anlatıyor diyebiliriz. Sonraki fazda ise 5 yılda yaşanan bütün olumsuzlukları atlatma ve toparlama dönemidir. Kişi kendini güvence altına almak ve hayatında konfor yaratmak için yeni bir döngü inşa etmeye uğraşır. Zaman zaman değersizlik hissi, özgüven kaybı gibi olumsuz duygulara kapılabilir. Madde düzenini yeniden organize etmenin zorluklarıyla karşılaşabilir ama bu dönemin ödüllerinin de elde edilebileceği, gereken derslerin alındığı artık rahat nefes alma dönemine geçişi gösterir. Bu üçüncü evden çıkarken, yani üçüncü fazdan çıkarken. Şimdi herkes aynı etkileri yaşayacak diye bir şey söz konusu değil. Özellikle ay burcunuz haritanızda hangi evinizde bulunuyorsa bu evle alakalı bazı zorluklar, sıkıntılar da yaşanabilir. Ama genel etkileri bunlar. Bunlar da elbette hani hiçbirini yaşamayacaksınız bunlarla ilgili diyemeyiz. Şöyle söyleyeyim ben size, haritanızda uyumlu açılar varsa, yani özellikle bu sürecin sonunda çok güzel edinimler de kazanacaksınız. Mutlaka bunu da söyleyelim. Hani genellikle Sadesati döneminde insanlar biraz mutsuz, motivasyonu düşük, böyle her şeyden kopmak, biraz uzaklaşmak isteyebilir ama eğer pes etmeye devam ederlerse çok güzel ödülleri de oluyor. Özellikle hani bu dönemde zirveye taşıyan, başarılar kazanan çok fazla harita gördüm. Çok hani önemli zaferler kazanan kişileri de gördüm. O yüzden hani bilincinde de olalım ama pes etmeyelim. Özellikle bu süreçte bu kötü karmadan arınmak adına yaşlı kişilere yardım etmek, işte yardıma ihtiyacı kişilerle alakalı olarak çalışmalar yürütmek biraz daha o kötü karmanın temizlenmesi açısından yardımcı olacaktır. Onun dışında etik kurallara ve ahlak kurallarına zaten uyan bir kişiyseniz zaten hani sizin için çok çok olumsuz etkiler taşımayacaktır elbette. Hani bunu da belirtmiş olalım. Haritanızda eğer özellikle kare açı, yani ay burcunuzdan kare açı alacak burçlardan bahsediyorum. Koç, terazi ya da karşıda oğlakta olumsuz gezegenler varsa bu evin konularına ya da bu gezegenleri karşıda bu dönemde dikkatli olmakta yarar var. Onun dışında Güneş burcu ya da Satürn'ü, pardon, Güneş burcu ya da yükseleni yengeç olan arkadaşlarımız için de elbette hani Satürn'ün buradan geçişi bu dönemde zorlu etkileri, sorumlulukları vesaire getirecektir beraberinde. Ama özellikle bu yıllarda benim dikkatimi çeken şurada Jüpiter ve Plüton'un kavuşumu ve Plüton'un sizin 5. evinizin yönetici gezegeni olması hamilelikle ilgili bir sürecin de yaşanabileceğini gösteriyor bu süreçte. Güneş burcu ya da yükselen burcu yengeç olanlar için bunu söyleyebiliriz. Onu da eklemiş olalım. Evet, özet olarak aktaracaklarım bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Biraz uzak bir tarih ama şimdiden planlarınız varsa bütün bunları da göz önünde bulundurarak hareket ederseniz elbette sizin yararınıza olacaktır bu bilgiler. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Arka arkaya güzel bir seri gelecek. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa mutlaka abone olmasını tavsiye ediyorum. Tekrar teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.